Sobutay ailesinden herkese selamlar efendim. Merhabalar, merhabalar. Nasılsın Pera Hanım? Hoş geldin.
İyiyim.
Nasılsın hayatım?
İyiyim canım, sağ ol. Sen nasılsın?
Ben de çok iyiyim, çok mutluyum efendim. Bugün TikTok'taki bu tür yarışmaları belki görmüşsünüzdür. Bu yarışmaları biz test edeceğiz, oynayacağız arkadaşlar.
Çünkü izlerken çok zevkli gözüküyor.
Evet, izlerken gerçekten çok zevkli. Acaba oynarken de biz bu kadar eğlenecek miyiz? İlk etabımız şöyle, tuvalet kağıtları var ve farklı renkler var burada da. Beyaz var, mavi var, kırmızı var. Mavi, tabii ki maviye attın topu. Buradan pimpon toplarını sallıyoruz. Attın, hop mavi geldi. Bir tane maviden istediğin ürünü alıyorsun. Kırmızı gelirse kırmızıdan istediğini alıyorsun.
Güzel.
Beyaz gelirse suratına şöyle güzel bir köpüğü yiyorsun.
Ya da dışarıya giderse top.
Aynen, dışarıya atarsan da köpüğü yiyorsun. İlk kim başlasın? Başlar mısın Pera? Ha? Hadi hadi gel sen at. Al.
Hayır, hayır, hayır.
Tamam ben başlayayım, haydi iyi.
Tamam. Sezgi başlıyor.
Abi hoş değil ama ya. Gerçekten ya.
Bu arada çok güzel renk gözükmüyor mu? Renk cümbüşü.
Ya renk güzel gözüküyor da ben şimdi makyaj, köpük onun derdindeyim ya.
Harbiden sen niye makyaj yaptın ben onu anlamadım. Sezgi Kızılöz Sobutay.
O yüzden az yapacaksın bak.
Tabii. Hı hı.
Devamı var bu işin.
Aynen.
Bir saat makyajımı yapmakla beklersiniz o zaman.
Yok yok, hiçbir şey olmaz. <laughs> Haydi.
Atıyorum.
At.
Başlıyor muyuz?
Başla.
Fırat yavaş bak, gebertirim.
Ha? Ne?
<laughs> Gebertirim.
<laughs> Tamam tamam, bir şey yapma. <laughs> Peçete ver babacığım anana.
Vereceğim, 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 vereceğim.
Oo! Silmeden devam. Oo! Bir köpük de burada.
Ya. Ya yapma ya, anneme yapma.
Ah be Sezgiciğim. Dur suratını sil de öyle köpükleyeyim. Sil en azından ağzını burnunun o tarafı. Heh. Bir şöyle güzelce.
Ay.
Gözü de <laughs> gözü sıyıracak mı?
Ay Allah kahretmesin. Onu almayayım, yok. Görüyorum çünkü bir şekilde.
<laughs> Görüyor musun? Ha, bir tane atamadın değil mi?
Allah.
Sezgi hiç kazan.
Hayır yaptım be.
Hayır yapmadım. Sihir öyle atayım dedim hayatım. Sihir öyle atayım dedim hayatım. Ama yani sen de gidip baba, yani sen de gidip gerçekten
Ağzına tüküreyim.
Ne çıkaracaksın?
evet.
Abi ne olacak şimdi? Bunu nasıl temizleyeceğiz?
Şimdi Sezgi temizlensin. Sıra bana geliyor.
Ay bir de tıraş köpüğü bu yandı. Her yerim yandı ya.
Ya o mentollü almışım bir de. Çok iyi. Buyur hayatım. Evet Pera Hanım, heyecanlı mısın?
<laughs> Annem yanımdan gitsin diyor ya.
<laughs> Evet babacığım, şimdi buraya çarptırıp bunlardan bir tanesini at bakalım.
Böyle bir şey olabilir mi? Düşün bak, kırmızı gelirse Pera şunu alabilirsin. Mavi gelirse şunu.
Evet. Tamam. Buruna küçük bir pıt. Pera'ya çok <laughs> Çünkü bu kimyasal ne olur ne olmaz.
<laughs> Hadi bakalım.
Pera Hanım'a öyle şey yapmayalım dedim.
Bak ilk önce yavaşça anneciğim masaya vur, öyle zıplasın yavaşça.
Masaya vurdur, zıplat.
Aa, bir tane pıtı yedin ama bir şey söyleyeceğim. Sezgi sen hiç beyaza bile sokamadın sanırım.
Hiç sokamadım.
Al babacığım.
Vallahi Pera helal olsun ha.
Babacığım öyle değil, çarptırarak. Çarptırarak.
Aha kardan adam oldu.
<laughs> Çarptırarak.
Yere minicik vur, zıplasın.
Minicik vur. Çarptır.
Aman be, alamadık ödülü be. Aman be.
Ama Pera Hanım'a mansiyon katıldığı için mansiyon ödülü verelim bir tane.
Aman be. Evet.
Cesaretinden dolayı bir tane küçük bir çikolata.
Alkış.
Alkış Pera'ya. Alkış. O zaman sıra geldi Fırat Sobutbay'a.
Haydi.
Evet, şu ana kadar kimse kazanamadı.
Kazanamadı. İlk makyajsız videom. Saçımın başımın haline bakın ya.
Yalnız buna tüm Türkiye yıkılacak.
Ama yıkılacak çünkü hazır değiller bence bunu beni böyle görmeye.
Niye, çirkin misin?
Evet.
Ben dediğimde yine güzelliğin üstünde diyorum, sanki çirkin miyim diyor falan. Geliyor bana yükleniyor. <laughs> Evet, Sezgi hazır asker.
Çok.
Elinde bekliyor köpüğü ki anı.
Ya illa bir tane iki tane olacaktır yani hani. Her attığı girer mi o kadar şanslı mı bilemedim şu an ya.
Evet. Evet, bakalım. Buradan yani abur cuburlarla dönmek istiyorum. Geliyor.
Hadi bakalım.
İlkinden karavana. Hop!
Fırat ne yapıyorsun?
Bu sayılmaz yani, böyle elimden kaydı. Yes be! Kırmızı!
Ağzına tüküreyim be.
Cipsi alırım. Cipsi alırım. Şurada dursun, elleme. Benim cipsim. Ah be.
Tamam yeter. 500 kere hak veremem.
Noel Baba'ya dönüyor Fırat Sobutay. Hu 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 hu.
Kaybet.
Kafandan içeriye geçirsene. Dups diyor ya.
Hadi hadi.
Dups ne ya?
Yapma be.
Sinirlendim ha.
Hadi hadi.
Evet arkadaşlar. Video buraya kadar diyormuşum. Noel Baba'ya döndüm ama bu yarışmada, bu challenge'da bunu hala saçının başını derdinde ya.
Evet. Ay çok kötüyüm ya.
Cipsi ben aldım. Oradan bir tane kırmızıdan kazandığım ürün bu oldu.
E olsun.
O zaman hemen hızlıca diğer yarışmaya geçelim mi?
Hadi.
Geçelim mi Pera?
Geçelim.
Yap bakın şöyle elini. Haydi geçelim. Evet, en keyiflilerinden bir tanesi de buydu.
Evet.
Tuvalet kağıdıyla ağzına kadar dolu bir bardağı çekmeye çalışıyor. Biz de sonuna ana buralar dağılmış. Çok güzel ürünlerimiz var.
Bu dağılmadı ya, ben böyle bilerek şekilli şekilli koydum.
Ha, sen bilerek mi koydun? Hiç öyle görünmüyor. Gayet dağınık görünüyor. Burada belki Pera da oynar da kazanır diye oyuncaklarımız vardı ama kendisi tırstı köpükten. Onu da söyleyeyim.
<laughs> Böyle mi?
Sonunda da yüklü miktarda bir 6000 lira kadar bir para var Sezgi. Ya buraya getirmen imkansız olduğu için yüklü bir para koydum. Çünkü kazanamayacağını biliyorum.
Süre var mı?
Süremiz yok.
Net getirdim.
Köpüklerimiz yine baş köşede bak. Köpükler kritik noktada. Fark ettin mi?
Evet. Şimdi bunu çevirerek böyle değil mi?
Çevireceksin ruloyu. Çekmeyeceksin. Çevireceksin. Aynen.
Lan hayır. Çekeceksin. Neyi çekmeyeceksin? Çekeceksin.
Hayır, çevireceksin ama. Çevire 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 çevire.
Zor, niye öyle?
Ah Kiko, ah Kiko, ah Kiko.
Dur, süre yoksa bekleyeceğiz bir dakika.
İnşallah. Nasıl bekleyeceğiz?
Bak şöyle gıcık verme.
Vallahi hemen süre koyarım. 5 yıl beklemeye gerek yok. Haydi köpük, haydi köpük, haydi. Çeviriyor musun tuvalet kağıdını?
Evet, ne yapıyorum şu anda?
Bak çekme yok ha. Çevire çevire alıyorsun. Sen böyle çevirip çevirip boşluk alıyormuşsun gibi oluyor da kıpırdatma.
Lan döndürüyorum işte.
Tamam süper. Ah güzel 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 güzel. Kop lan kop lan. Hadi. Hadi köpükler. Hadi. <laughs> Evet evet.
Anam ıslandı altı.
Ah.
Şurayı geçeyim, başka hiçbir şey istemiyorum.
Abi köpüğü geçti ya. Köpüğü geçti. Çeke çeke Sezgicim, çeke çeke. Çekiyor. Hayır hayır, o kadar para olmaz. Ya ne yaptınız? Tuvalet kağıdını 5 katlı bir şey mi aldınız? Kaliteli bir şey mi aldınız abi? Hala dağılmadı. Ulan iyi tuvalet kağıdı reklamı olurmuş abi. Sezgi mümkün değil.
Gerildi kağıt. Kağıt gerildi.
Bir şey diyeceğim. Kop. Kop kop. Hayır abi, bu para gidemez.
Bir dakika dur.
6000 lirayı kazanamazsın diye ben koydum. Hayır. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey kabul etmiyorum. Öyle bir şey kabul etmiyorum. Hayır abi. Hayır hayır. Hayır hayır. Abi tuvalet kağıdını kaç katlı aldın ya?
Yapma Fırat'cığım. Sana ne?
Hayır abi, bunu sayletmem. Böyle bir oyun yok yani. Böyle bir şey yok. Tamam sardın lan. Sardın sardın. Sezgi'yi tebrik ediyoruz.
Hadi be oradan, ver onu. Ver, öyle bir dünya yok Fırat'cığım, ver.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Burada ne kadar var?
6000 lira vardı sanırım.
İyi oldu, gördün mü Peracığım? Sana oyuncak alırdım ama gelmedin.
Sezgi bak. Sezgi yemin ederim karnım ağrıyor. 6000 lira çok yüksek bir para.
Saat alırım kendime.
Karnım ağrıyor. Abi bir şey söyleyeceğim.
100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000.
Bu nasıl?
Bak sadece bura 1000. 100,
2, 3, 4, 500, 600, 700, 800, 900, 1000. Hayır ya. 2, 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000. 3 oldu. 1, 2, 3, 5, 6, 7.
8, 9.
3900 mü var?
3900. Olur.
Yani ben 6000 var zannediyorum.
Olur.
Ben 6000 zannediyorum.
Saat. Evet, tamam, okey.
3900 lira mı? Ya abi bir şey söyleyeyim.
Bir hareket yapmak istiyorum. Hadi topla, sana geçelim.
Evet, param gitti. Büyük ödülde
Ya şu anda oynasan ne oynamasan ne ama şu krem şantileri, ama ne tıraş köpüğü bizimki, krem şanti de değil.
abi şaka gibi ya. Evet. Tıraş köpüğü.
Gelirse onun keyfine vararız. Tadından da yenmez.
Bir şey diyeceğim Sezgi. Yemin ederim bunu başaracağını zannetmiyordum. Abi gidip de yani tuvalet kağıdının kalitelisini de almazsın yani. Ama sen çekmiyordun ki bak. Sezgi'nin yaptığını göstereyim mi?
Ha ne?
Böyle çekiyor, böyle yapıyor.
Ya tabii canım, kendiliğinden yürüdü o bardakta değil mi?
Ben de çok oynuyor.
Düştü. Düştü. Aktı.
Allah!
Sen getiremezsin onu. Geçmiş olsun babam.
Ah!
Şurada koparırsan süper olur. Çek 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 çek. El peçe. <laughs> Bence bir krem şanti hak ettin çünkü çok başında oldu. Pardon, tıraş köpüğünü.
Vur. Vur.
Haksız mıyım arkadaşlar? 2 adım sonra
Vur hadi vur şop.
hem parasını aldım.
<laughs> Hem canımı aldın, hem aklımı aldın, hem hayatımı aldın. Bitirdin beni ya. Yemin ederim bitirdin ya. Ben böyle bir şey görmedim abi ya.
Gel buraya orada oyna Pera.
Allah'ım ya Rabbim ya. Ya her şeyimi aldın gitti ya.
Hayır.
Bir de geldin bunu şey yaptın ya.
Gel gel şurada.
Ay. Gözümü açamayayım mı? Açamıyorum. Rinay, rinay, rinay. Evet beni götürsene. Ben gideyim geleyim bir hemen.
O da cezanın bir parçası.
Ne?
O da cezanın bir parçası.
Aa şu tek gözü açtım lan. Dur. Tek gözü açtım.
Sileyim mi?
Heh, yok. Oh. Oh. Evet.
Fırlatıyordu.
Pera Hanım'ın ağzına kendine göre şeyler olduğu için hemen nasıl da geldi.
Dur.
Oo.
Bu benim elimde dursun, tamam mı?
Aynen Pera.
Kızım en yükseğe kadar üfleyebilirse kendine göre bunu vereceğim.
Üfledin. Kendine göre vereceğiz.
Hiç açılmamış sıfır puzzle arkadaşlar.
Burada söndürdüğümüz kadar kısma kadar olanı kazanıyoruz. Sonda yine yüksek birimli paramız var. Sezgi Hanım şanslı bu konularda. Evet. Pera Hanım. Üfle bakalım. Bir daha. Hadi.
Hadi beraber 1, 2, 3 biz yardım edelim.
Oo, bravo.
Bravo!
Bravo.
İstiyor musun? Puzzle'ın boyu 90 santim.
Pera kadar.
Vallahi pera kadar oluyor yapılınca.
Pera kadar puzzle var. Pera Hanım bir de şekerimizi de verelim Pera'ya.
Haydi istiyor musun bundan? Bir şey söylemek ister misin kameralara?
Hadi konuş ama bir şeyler söyle. Bak kazandın o kadar ödülü.
Bugün sabah telefonlara konuşmuşsun ya, mesela onu söyleyebilirsin. Neydi? Neler söylüyordun?
Hatırlamıyorum.
Hatırlamıyor musun? Peki mutlu oldun mu
Evet.
Bugün bir kırıtası var bunun.
şimdi? Ha?
Niye ya?
Mutlu musun?
Gerçek hatırlamıyorum.
Neden mutlusun?
Pera.
Hediye kazandım.
Çünkü bunlar hediye kazandın.
Yarın okul var ya. Hadi kapanış seni öyle gönderelim.
Hadi.
Neydi şarkımız? Yarın okul var. Pera okula gidiyor.
Sezgin rahatına bak.
<laughs> Sezgi rahatına bakıyor mu?
<laughs> Çok ayıp.
Oo, kurban olurum. O zaman mumları hemen bir yakalım.
Hadi.
Şimdi Sezgi Hanım, bizler dizlerimizin üzerinde. Sonda yine hatır sayılır bir miktar para var. Çok güzel kulaklıklar var, bardaklar.
Ama bir şey söyleyeceğim. Sen boydan avantajlısın.
Hayır, aynı hizadayız. Yani aynı hizada üfleyeceğiz.
İyice biraz daha kıracaksın sen bize.
Sen nasıl üflersen ben öyle üflerim.
Hazır mıyız?
Hazırım ben.
<laughs>
<laughs> Oh! Şurayı teğet geçip onu nasıl söndürdün ya?
Evet, biliyorum. Bardağı mı alıyorum o zaman şimdi?
Bardağı alıyorsun. Bardağı.
Hepimize yaradı bu. Ben bunu ne anladım?
Nasıl hepimize yaradı?
He, bardak hepimiz evde kullanabiliriz bunu.
Sezgi o zaman kudur. Kudur.
Hadi gel.
Şimdi bak buradan sen daha demin tepeden üfledin. Ben hizadan üfleyeceğim. Tepeden üflemesen şunun ikisini teğet geçip onu nasıl söndüreceğim?
Fırat'cığım hadi. Çirkinleşme.
Bak.
Çözmüştür bu TikTok'tan göre göre şeyini, hilesini.
Ya böyle bir şey olamaz ya.
Oyunlarda bu kadar hile yapan bir adam olamaz arkadaşlar.
Ya şunun arkadaşlar nasıl bir hilesi olur?
Sen bu 7/24 telefonla vakit geçiriyorsun.
Kendi şuradan üfledi.
Bir şey bulmuşsundur sen.
<laughs> Ya, şu an bu konsantrasyonumu bozmaya çalışıyor. Bu arada köpük perdene, çok sevdiğim perdene gelmiş köpük, bilgin olsun.
Hadi hileci. Hadi hileci. Oha, oha.
Bir şey söyleyeceğim. Bunun karşısında da hediye olması lazım. Oha, sonu söndürdüm. Sonu söndürdüm. Sonu söndürdüm. Evet. Paraları kazandım. Sezgi sen de
Kazanma ne yani? Cebinde korudun diyelim.
korudum.
Kasanda, cüzdanında neyse adı korudun işte.
Korudum. Vallahi güzeldi. Bak birbirinden farklı 3 tane oyun oynadık. Neler oynadık hemen hatırlayalım. Tuvalet kağıtlarından içine top sokmaya çalıştık. Tuvalet kağıdıyla bardak çekmeye çalıştık ve en sonunda da üfleyerek mumları söndürmeye çalıştık.
Bardak çekmeyin.
Peki sen hangisinden keyif aldın?
Ben tuvalet kağıdıyla bardak çekmekten daha çok keyif aldım.
Sanırım ben de pimpon toplarını tuvalet kağıtlarının üstüne
Ama şu da rekabet kızıştırır yani.
Evet bak bu da keyifli. Bu da ortamı kızıştırır.
Aynen.
Vallahi üçü de keyifli. Arkadaşlar daha da böyle bu tarz istiyorsanız bizler seve seve çekeriz. Beğenerek, yorum atarak, izleyerek bize bunu belirtirsiniz arkadaşlar. Tebrik ediyorum Sezgi. Çok güzel para kazandın.
Vallahi iyiydi ha o.
Allah daha çok versin. Ben de geri...
O iyiydi. Şu an var ya onun sarhoşluğu içerisindeyim ben.
Vallahi mı?
Evet.
İyi bakalım. Arkadaşlar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi daha çok isterseniz yorumlara yazın, belirtin. Beraberce daha da fazla böyle eğlenceli videolar gelsin. Pera Hanım orada kurk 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 bir şeyler yiyor. Onun da çok selamı var size.
Kıçır kışır kışır.
Sesten duyarlar seni. Görüşürüz de babacığım bir.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.